Bugün sizlerle domates soslu makarna yapacağız. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle domates soslu makarna yapacağız. Bunun için malzemelerimiz: yarım paket benim burgu makarnam var, onu kullanacağım. 1 adet büyük boy domates, 1 adet büyük boy soğan, 2 diş sarımsak, 3 adet böyle ince ince biberlerim var. İstediğiniz gibi biber kullanabilirsiniz. Ben böyle ince vardı, onları kullanacağım. 3 adet. Makarnayı haşlama derdi olmadan hepsini birlikte yapacağız. Ayrıca haşlama olmayacak makarnamızda. Çok pratik bir şekilde yapacağız. Öncelikle şöyle biberlerimi doğrayacağım ben. Şöyle ince ince doğruyorum yeşil biberlerimi. Arkadaşlar, videomu beğenip bir emoji, bir kalp bırakırsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olursanız yine çok sevinirim. Bu sayede ben de sizlerle daha fazla lezzetli tarifler paylaşabilirim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Bu şekilde biberlerimizi doğramaya devam ediyoruz. Biraz sert biberlerim, biraz zor doğranıyorlar. Bıçağın altından kayıyor. Doğramak biraz güç. Soğanlarımı da doğrayacağım. Şöyle yemeklik şekilde doğruyoruz soğanlarımızı da. Soğanlar gözümü yaktığı için onun için sona bırakıyorum soğan doğramayı. Öncelikle biberlerimi doğradım. Bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra bıçakla üzerinden geçeceğiz soğanlarımızı. Biraz iri oluyor arka kısımları. Şöyle şu kısmını almak istiyorum. Şu şekilde iri olan kısımların üzerinden geçiyoruz soğanlarımızın. Onları da küçültüyoruz. Bu şekilde yemeklik şekilde oluyor soğanlar. Hepsini bu şekilde doğruyoruz. Soğanlarımı doğradım. Yine sarımsaklarımı da doğrayacağım. Şöyle bölüyorum sarımsaklarımı da. Şu şekilde küçük küçük doğradım. Diğer sarımsağımı da doğruyorum. Şöyle üstünden geçiyorum iri kısımlarını. Sarımsak da gerçekten çok lezzet veriyor. Hele de böyle soslu yemeklerde daha lezzetli oluyor sarımsak. Bu şekilde sarımsağımı da doğradım. Soğanımla birlikte. Domatesimi de doğrayacağım. Şöyle ortadan ikiye kesiyorum domatesimi. Şu baş kısmını alıyorum.
Yine domatesimi de yemeklik şekilde doğrayacağım. Şöyle doğradım. Şu iri olanlarını da tekrar ortadan bölüyorum domateslerimi.
Gömlek yok. Anne, gömlek yok.
Bu şekilde diğer domatesimi de doğruyorum.
Gömlek yok anne. Anne, gömlek yok çekmecemde.
Vardı oğlum orada.
O kadar
Domatesimi de doğradım. Tavamı ocağa aldım. Şöyle biraz zeytinyağı ilave ediyorum tavama. 4 yemek kaşığı, 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ettim. 1 yemek kaşığı da tereyağı veya margarin ekleyebilirsiniz. Yemeğimiz daha lezzetli olur bu şekilde. Ben margarin ekliyorum. Tereyağınız varsa tereyağı da ekleyebilirsiniz. Ocağımın altını açtım. Margarinim eridikten sonra soğan ve biberlerimi ilave edeceğim. Margarinim eridi. Biber, soğan ve sarımsaklarımı da ekliyorum. Güzelce şöyle bir kavuracağım soğanlarımı, biberlerimi. Ara ara karıştırarak kavuracağım. Soğanımızı ara ara karıştırıyoruz. Böyle kavuruyoruz güzelce. Soğanımız kavrulurken yarım tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve salça ekleyeceğim. Yarım yemek kaşığı da salça ilave edeceğim. Bu şekilde. Biber salçası ekliyorum. Zaten domates doğradığımız için sosumuza biber salçası ekliyorum ben. Biber salçasıyla çok lezzetli oluyor. Bu şekilde salçamızın kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Salçamızı kokusu çıkana kadar kavurduk. Domateslerimi ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Domateslerimizi yumuşayana kadar az kapaklı bir şekilde pişiriyoruz. Ara ara karıştıracağız tabii ki. Kapağını açıp açıp domatesimizi karıştıracağız. Tenceremizin kapağını açıp domateslerimizi ara ara karıştırıyoruz. Şöyle kaşığımızın tersiyle domateslerimi ezdiriyorum. Çok sulu bir domates değil, sert bir domates de o yüzden çabuk sulanmıyor. Bu şekilde kaşığın tersiyle ezdiriyorum. Yine kapağımı kapatıyorum. Pişmeye devam ediyor domateslerim. Domateslerim tam istediğim gibi güzelce yumuşadılar. Bu şekilde oldular. Hemen makarnamı ilave ediyorum ben. Yarım paket makarna kullanıyorum. Makarnanın markasını merak edenler için açıklamalar kısmına eklerim ben makarnanın markasını. Bu şekilde güzelce bir karıştırıyoruz domates sosumuzla birlikte.
Daha sonra suyunu ilave edeceğiz. Şöyle güzelce bir karıştırmamız gerekiyor öncelikle. Sosumuzun makarnamıza güzelce bir nüfuz edebilmesi için bu şekilde öncelikle güzelce bir karışması gerekiyor. Şöyle biraz kuru nane ilave ediyorum. Baharatlarımızı ekleyeceğiz bu aşamada. Çok az karabiber ekliyorum. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir tatlı kaşığı pul biber ekleyeceğim. Baharat miktarlarını dediğim gibi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Az veya çok. Şöyle makarnamıza sıcak su, kızgın su ilave edeceğiz. Sıcak su olmasına dikkat edin. Sıcak suyla pişireceğiz makarnamızı. Ocağımın altını açtım şu anda. Güzelce kaynaması için. Şöyle makarnamın yüzeyini geçecek kadar su ekliyorum. Yine su miktarını kontrol edebilirsiniz. Makarnanız pişerken şöyle suyunu çekmeye yakın diriliğini kontrol edebilirsiniz. Eğer diri ise, daha tam damak tadınıza göre olmamışsa biraz daha su eklemesi yapabilirsiniz. Bu şekilde güzelce bir karıştırdım. Makarnam kaynadıktan sonra altını orta ateşe alacağım. Orta ateşte pişireceğiz. Makarnam kaynadı. Yarım tatlı kaşığı daha tuz ilavesi yapıyorum. Tuzunuzu lütfen birden eklemeyin. Yarım tatlı kaşığı daha tuz eklemiştik ilk başta, ilk etapta. Şöyle salçamızın tuzuyla birlikte baktıktan sonra tekrardan tuz ekleyebilirsiniz eksik olursa. Bu şekilde şu an orta ateşe alacağım. Ara ara karıştıracağız makarnamızı. Kontrol edeceğiz. Sürekli kontrollü bir şekilde pişireceğiz makarnamızı. Makarnamı şöyle ara ara karıştırıyorum. Biraz suyunu çekti makarnam. Tekrar böyle kapağını açıp ara ara karıştıracağım. Makarnamı tekrardan kontrol ediyorum şöyle. Suyunu çekmiş vaziyette. Çok az bir su varmış gibi gözüküyor. O da sosumuzun kıvamı. Bu şekilde artık ocağımın altını kapatacağım. Makarnamı dinlenmeye alacağım. 10 dakika güzelce dinlendireceğim makarnamı. Eğer kontrol edin, makarnanızın kıvamı istediğiniz gibi değilse, biraz sertse bu aşamada biraz su ilave edebilirsiniz. Makarnamız çok lezzetli oldu gerçekten. Ancak denerseniz anlarsınız tadını, lezzetini. Eğer istediğiniz baharatlar varsa ilave edebilirsiniz. Ben baharat eklediğim esnada onları da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde çok lezzetli, görünümü de lezzeti de çok muhteşem oldu gerçekten. Ben makarnamı çok fazla bekletemedim. Çekimimi tamamlamak zorundayım. Şu anda daha hala makarnalarım sıcak. Ama böyle 10 dakika dinlendirirseniz suyunu tam olarak güzelce bir şekilde çeker. O şekilde servis edebilirsiniz. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.